Aracımız 2006 model Renault Clio 1 1.2 benzinli. Müşterimiz İnegöl'den geldi. Araç 213.000 kilometrede. Müşterimizin başlı istek ve şikayetleri sübap ayarı kontrol, motorda şıkırtı sesi, frenler kontrol, dönerken kayış sesi, yağ bakımı antifriz, genel kontrol, gözle görülen her şey. Fiyat bilgisi verilsin diye de not düşürmüş. İşlemlere başlıyoruz.
Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın.
Araçtaki işlemlere başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasar durumlarına karşı aracı koruma altına aldık. Aracı kaldırdık. Alt taraftan muhafazayı söküyoruz. Bakacağız. Ustamız kontrollerde bulunacak. Ne var ne yok. Kulağı kontrol ediyor şu an.
Bak görüyor musun kopukluğu? Bak gördün mü?
Evet, şu an gözüküyor.
Ha, açıyı iyi şey yap. Şimdi sağ sol şuraya bakalım. Sağ sol viraj 3 lastikleri değişecek. Diskler şuradan bir buraya kadar kat var. Bak şu kadarı kalın, bundan sonra hep ince geliyor. Disk balatının değişmesi lazım. Daha sonra şuradan sol dış aks körüğü. Bak şu kafadan kopuk. Kafayı göster.
Evet abi, gözüküyor.
Gördüm, tamam. Dış aks körüğü kopuk. Direksiyon körüğü ne olmuş bu? Komple kopmuş mu? Kopmuş. Sol direksiyon körüğü değişecek. Bu değişmezse burası su alır. Direksiyon kutusuna su gider. Ondan sonra dönüşlerde ses çıkar ve içeriği mili dağıtır. Mili aşındırır daha doğrusu. Sonra direksiyon sert. Ses gelir. Tıkır tıkır ses gelir. Kaçırıyor ya. Ön krank keçe mi? Ön krank keçe kaçırıyor. Yazıyor musun? Sol direksiyon körüğü. Tamam. Teker bilyalarına da bakacağız. Konvektörün içinde bir şey. Bak gel Behçet. Jantı çek. Jant mahvolmuş. Görüyor musun? Şuradan darbeler var zaten. Jant yamuk. Bu da şey yaptırır böyle. Böyle böyle oynattırır. Kertenkele gibi aynı. Şura. Bilyada ses yok. Tamam, arkaya geldiğimizde ise sol arka teker bilyası çevirdiğinizde şuraya tuttuğunuzda bir hırıltı yapar. Kamerayı tut, hissetsinler. Şaka şaka. <laughs> Elim gibi. Bir hırıltı sesi veriyor böyle. Uuu. Çoğaldıkça da şey oluyor, daha fazla yükseliyor. Burada var mı abi?
Vida var mı? Yok.
Burada vida var. Bizim dükkanda bile vida kalmadı. Sökelim şunu da lastik insin. Bunu da ya sağ arka tekerde vida var. Bunu da isterse söküp hemen şurada lastikçiye verelim. Gelmişken sonra havası iner, yolda kalır.
Mahvolur. Bu tekerde bir şey yok. Popoda bir kaçak yok, terleme yok, güzel. Egzoz lastikleri güzel. Burası biraz daha gider. Gider ama bu da yakında şey olacak.
Araba sonra gidiyor. Araba sonra gidiyor.
Frenciye mi gidecek? Ha. Ya Behçet, şu ışığı tuttum açıdan. Fren kaliperi. Boşluk var. Oynatınca tıkır tıkır ses yapıyor. Çoğalmamış ama yine boşluk var. Bunun için frenciye gitmesi gerekiyor. Neden? Bunun iç tamir takımı var. O-ringleri falan var. Frencilerde bulunuyor. Onlar yapıyorlar. Yani bir komple değiştirmeye gerek yok. Önce tamirat. Orası da mı aynı? Sol, ön sağ sol fren kaliperlerinde sıkıntı var. Abi bir burada terletme var ama yağ kaçağı nereden? Şu külbütörün oradan geliyor gibi.
Evet, banda bu var mı var hortum.
Amir.
Var hortum.
Ha. Yağ buhar hortumu. Oradan geliyor. Tamam, tespitlerimizi yazdın mı?
Hı.
Üstteki yağ kaçağını bir bakalım mı ona da?
Gel taraf.
Şey buradan veriyor ya.
Bak bak bak
Ha, orada zaten külbütör kapağını açacağız ya, orada ne var ne yok önümüzde çıkmış olacak, göreceğiz. Şimdi bir müşteriyle görüşelim bakalım.
Aracı indirdik. İşlemlere başlıyoruz. Önce kapağı çıkartacağız.
Sonra manifold alacağım.
Hava filtresi çıktı şimdi. Kapağı çıkartacağız.
Manifold komple.
Manifold çıkacak.
Sonra stop bak.
Kaçaklar mevcut. Evet. Ustamız onu gösteriyor şu an. Buji kablolarını çıkartıyoruz. Emiş hortumlarını çıkartıyoruz. Rolanti motorun emiş hortumu çıktı.
Bir de vakum.
Fren vakumunun. Tamam, çıktı buji kabloları da. Emme manifoldunu sabitleme cıvatalarını söküyoruz.
Gel al.
E8'de.
Bak ucu böyle.
Tamam. Emme manifoldunu çıkartıyoruz. Manifold çıktı.
Eyvah.
Bekle abi gel çek.
Oo.
Çeksene. Şuraya baksana. Çöp çöp var ya.
Şuraya bak.
Gel kaşıyor. Tost kapı.
Bobin çıktı. Külbütör kapağını sabitleme cıvatalarını söküyoruz. Motor kulağının bağlantı ayağını 16 lokma ile söküyoruz. Motor kulağının da sabitleme cıvataları sökülüyor.
Motor kapağını çıkartmamın sebebi motor kulağına değiyordu buradan. O yüzden motor kulağımız sökülüyor.
Aynen.
Şimdi külbütör kapağını çıkartıyoruz.
Oo.
Oh my god.
Dur.
Gel gel gel.
Emre abi.
Gel gel.
İçine bakın. Of of maşallah.
Emre abi. Gel video.
Bir els de çıkar buradan.
Evet, evet. Tamam. Şıkırdamanın sesi bu. Yani bu araç mahvolmuş.
Vamos ya.
Komple temizlenmesi lazım.
O zaman yak
Külbütör kapağının iç tarafını temizlemeye başladık. Kazıyoruz tornavidayla. Yapışmış pislikler var.
Komple balçık.
Bayağı çamurlaşmış içi yani.
Baksana abi ya.
Kazıma işlemimiz bitti. Şimdi terleme işlemine geçtik.
Çok bastırmadan ufaktan.
Zarar vermeden, aynen çok bastırmadan daha derin detaylı temizliyoruz. Ustamız şu anda sibop ayarı yapıyor. Egzoz 35, emme 30.
Aynen.
Ayarı bu şekilde yapıyor.
Evet.
Külbütör kapak keçelerini çıkartıyoruz. Keçeler değişecek hepsi.
4 adet.
Gördüğünüz gibi kullanılmaz haldeler zaten. Şimdi dış kısmını da güzelce temizleyeceğiz.
O kadar ne dış kısmı.
Spatula ile bir kazıyoruz önce. O kaba pislikleri, kurumlaşmışları önce bir yok ediyoruz. Üst kısmını da yine alıyoruz. İç kısmında yaptığımız gibi detaylı temizliğe devam ediyoruz.
Fazla bastırmadan.
Evet, zarar vermeden.
Plastik ya o yüzden.
Şimdi benzin tabancasıyla güzelce yıkayacağız. Biraz önce Ercan Usta geldi. Motora baktı. Sıkıntı büyük dedi.
Tabii motor üstü yağ yakıyor bu komple kurum için.
Motorun rektefiye dönmesi gerekiyor. Şu anda müşterimizle görüşüyor.
Sibopların üstü hep kurum.
Bilgi veriyor müşterimize. Son durumunu aktarıyor aracın.
Bildiğin gibi değil. Zaten sibop ayarı yapılıyor şu an. Yapılıyor da.
Müşterimizden aldığı onaya göre veya duruma göre işlemlerimiz ona göre devam edecek. Aracın normalde motora dönmesi gerekiyor. Benzin tabancasıyla işlemimiz bitti. Şimdi balta spreyle temizliyoruz. Ercan Usta müşterimizle görüştü. Aracın motor rektifiyeye dönmesi gerektiğini anlattı. Durumun çok kötü olduğunu, vaziyetin çok kötü olduğunu, eğer imkanı varsa motor rektifiyeye önerdi. Ancak müşterimizin imkanı olmadığı için şu anda motor olayına girmiyoruz. İşlemlerimize gösterdiğimiz gibi devam ediyoruz. Temizliğimiz bitti. Gördüğünüz gibi daha temiz oldu. Çamur içindeydi ilk gösterdiğimizde. Şimdi yüzeyini güzelce temizledik. Üst kısımları, o kurumlaşmış kirleri güzelce temizledik. Son görüntüsü bu şekilde. Külbütör kapağını benzin tabancasıyla güzelce temizledik. Gayet güzel oldu. Balata spreyi güzelce yıkadık. Bu şekilde de akıtıyoruz. Full çamur akıyor.
Bak abi şeyin içine bak.
Bak bak. Şuraya bak.
Yağ kapağının oturduğu.
Oo, içine bakalım.
Tahin.
Hayır sanki onda.
Yağ kapağının içine bakar mısınız? Bir daha gösterelim usta. Of, eyvah.
Bak.
Evet usta, net. Ustamız yağ kapağına sonuna kadar serçe parmağını soktu, çıkardı. Bakın, çıkana bakın.
Bal bal.
Ya hala da akıyor. Şimdi yağ kötü olduğu için, dandik markalar kullanıldığı için ısıdan dolayı böyle yapıyor. Bakın.
Şöyle bak.
O yüzden yağ kaliteli kullanın arkadaşlar. Kalitesiz olunca böyle oluyor.
Bak.
Ya.
Şu geliyor.
Balata spreyi yıkıyoruz. Eski buji keçeleri. Bunlar da yenileri. Yeni buji keçeleri. Kapağı oturtuyoruz. Sıvı conta da uyguladık. Keçelerin hepsini taktık. Yeni külbütör kapak contasını külbütör kapağına oturtuyoruz.
Tamam.
Külbütör kapağını takmadan önce şu bölgelere silikon koyduk. Herhangi bir yağ kaçağı olmasın diye. Şimdi külbütör kapağını oturtuyoruz.
10.40 da olur de. 10.40 da olur.
Külbütör kapağının sabitleme cıvatalarını 10 lokmayla sıkıyoruz. 12 tane sabitleme cıvatası var.
Değil bak, o ringler taş gibi olmuş.
Emme manifoldunun o-ringlerini çıkartıyoruz, değiştireceğiz.
Bak bak bak.
O-ringler taş gibi olmuş, kopuyor dokununca zaten.
Bak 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 bak.
Kırılıyor.
Bak çıkartınca abi direkt kırılıyor bak abi. Bir o sağlam çıktı herhalde.
Yok yok, o da kadar ama bir, bak bir deneme.
O da kırıldı.
Bambaşka. İzle.
Bakıyorum işte.
Bak.
Şimdi yenilerini takacağız. Elimizde varsa yoksa alacağız.
Bak bak olmuş.
Bak kırılıyor.
Evet, o kırıldı bile.
Bak bak.
Bak kırılıyor.
Onun bu.
Gördüğün gibi sertleşmiş.
Onun.
Havalandırma hortumunu da taktık. Gösterelim bir.
Bir takmış tekrar.
Bobini taktık zaten.
Evet.
Şimdi manifold takıyor.
Yeni o-ringlerimiz geldi. Emme manifolduna takıyoruz. Bir gösterelim hepsini elinde. Evet. Şimdi taktıktan sonra göstereceğiz.
Bakın döndü.
Emme manifoldunu oturtuyoruz. Emme manifoldunu sabitleme cıvatalarını 10 lokmayla sıkıyoruz. Diğer yandan buji kablolarını da bağlıyoruz.
Böyle bak. Böyle geliyor ha.
Buji kablolarımız takıldı. Motor kulağını taktık. 16 lokmayla sabitleme cıvataları sıkılıyor. Yağ dolum kapak haznesini taktık.
Onluk lokmayla sıkıyoruz. Hava filtre kazanı takıldı. Şimdi ilaç koyacağız. Gösterelim mi?
Motor sistem temizliği. Çünkü kurumlara indirsin. Biz bir zaten temizleyebildiğimizi temizledik. Pek o kadar faydası olacağını zaten sanmıyorum da yeterli kurumları alsın. Çünkü araç rektefiye istiyor. Müşteriye bilgisini verdim. Ama abi durumum yok dedi. Sen olduğu kadar yap dedi. Biz de tamam dedik. Eski yağ içinde.
Aha. Çalıştırıyor mu?
Aha.
İlacı koyduk. Kapağı kapatıyoruz. Araca marş yapıyoruz.
يعلم بابا direkt hemen.
Usta buradan bir şey tutturmamış. Yağ lambası yanıyor mu oğlum? Çalışsın araç bir 10-15 dakika. Usta eski bundan fazla mı sesi?
Motor yağını salıyoruz. Ve yağımız boşalmaya başladı.
Takımı çekmiş.
Şimdi yağ filtresini söküyoruz. Filtrenin son hali bu şekilde. Şimdi yenisini takacağız birazdan. Yeni yağ filtresini takıyoruz. Takmadan önce de biraz ustamız yağladı üst tarafını. Şimdi yağ filtresini takıyoruz. Araca yeni motor yağını koyuyoruz.
Yağ filtresi. Motor yağ karterinde biriken yağı motor bloğuna doğru devir daim yapılırken yağ filtresinden geçerek süzülür ve motora daha temiz bir yağ gönderilmesi sağlanır.
Hava filtre kazanını ayırdık tekrardan. Şimdi hava filtresini değiştirmeye geldi sıra. Kapağı çıkardık. Hava filtremiz çıktı. Şimdi yenisini takacağız. Yeni ve eski hava filtremiz. Yenisini kazana takıyoruz. Hemen hava filtre kazanının kapağını kapatacağız tekrar. Cıvatalarını sıkacağız. 6 tane cıvatası var.
20 tork.
20 torkla sıkıyoruz.
Hava filtresi bozulursa ne olur? Hava filtresi bozulursa ya da hava filtreleri tıkanırsa aracın çekiş gücü zayıflar.
Hava filtre kazanını tekrardan oturttuk. Şimdi genel bir temizlik yapıyoruz.
Aracı kaldırdık, alt muhafazayı taktık. Araca marş yapıyoruz.
Elinize kolunuza sağlık abi.
Gitmiş mi?
Allah razı olsun. Vallahi bayağı sıkıntılı bir durum diye öğrendim ben zaten. Hemen o yüzden geldim yani. Bir motor kilitlenmiş bu yüzden. Motosiklette aynı olay olmuş. O yüzden geldim.
İçini gösterdin arkadaşlara. Benim araba motorun içi böyle.
Daha göstermedim ben. İnşallah gidince göstereceğim.
Komple temizlendi.
Allah razı olsun. Elinize kolunuza sağlık.
Motor iç temizleme sıvısı atıldı. Kayda bir sıvı özel. Ondan sonra yıkandı, motorun içi boşaltıldı. Ondan sonra 10-60 performans yağ koyuldu.
Yağdan dolayı olmuş. Doğru mu abi bu olay? Yani yağ kalıyor değil mi?
Aracın yağ kartı yazıldı. Değiştirildiği kilometre 213.730 oldu. Aracın işlemleri tamamlandı. Aracı müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı günler.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.